Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Full AP Gragas oynuyoruz. Hayatımda ilk defa Wild Rift'te Gragas oynayacağım arkadaşlar. Daha önce hiç oynamamıştım. Başlayalım bakalım. Full artı full AP oynayacağız. Yani artık bilgisayarda da herhalde full AP çıkıyorlar. Eskiden böyle off tank bir şey oluyordu, Gragas oluyordu da onu yapmayacağız. Fıçı kıran kostümüyle oynuyoruz. Kostüm çok güzel abi. Lütfen şu koşuşa bir bakar mısınız ya? Bu arada birinci skillimizi açarız. Şöyle oğlum geç kalıyor da şöyle attık, okey. Bunu erkenden atıyoruz ki full güçte patlatalım. Vallahi golemlerden başladım çünkü full clear atacağım arkadaşlar. Biraz farmlayalım. Kanalın ismini ve profil fotoğrafını niye değiştiremedim hemen söyleyeyim. Arkadaşlar yani editör bana örneklerini atmıştı. 4 tane örnek attı. Birini beğendim. Şu an benim yani uzun süredir de tanıyordum kendisini. Abi ne cevap veriyor bir haftadır, ne de şey yapıyor. Sonra herhalde beni engelledi. Ben ne oluyor? Vallahi tövbe hiçbir şey anlamadım ha. Ne olduğunu hiç anlamadım. Bu arada aşağı konuşurken çarp atmayı unuttuk. Yani editörün azizliğine uğradım. Yaptığı gerçekten çok ayıp ve salakça bir şey abi. Niye böyle oldu anlamadım. Yani o yüzden profil fotoğrafı kaldığı için ismini de değiştirmedim. İkisini aynı anda yapmak istiyordum. Yani ortada hiçbir şey yokken güzel yani profil fotoğrafı yapabilen varsa aranızda, ne bileyim böyle bu işlerle ilgilenen bana yazsınlar. Neyse boş verin ya, böyle insanları konuşmaya bile gerek yok. Biz maçımıza devam edelim. Bu arada arkadaşlar video hoşunuza giderse lütfen like atmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Sizlerden like ve yorumu bekliyorum. Özellikle like atmayı unutmazsanız cidden çok güzel olur. Attığınız her like çünkü bizim için çok çok önemli arkadaşlar. Hop, vücut darbesi. Abi E skilline bayılıyorum. Şey var bilgisayarda Gragas main bir adam var. Bu bomba diyen <laughs> izliyor musunuz? Abi şiir gibi oynuyor ya. Gerçekten şiir gibi öyle güzel bir Gragas profil oynuyor ki anlatamam size. Şunu bir keselim. Oo, flash'la gidip aslında onu kesebiliriz. Dur bakalım. Vücut darbesi olmuş olsa gidip keseceğim şunu da. O 5 level oluyor ama ya. Bas ultiyi. Olmadı. Gidip mavimizi alalım. Flash'ını attı mı? Sanki flash attı öyle gördük de. Problem yok. Hemen şöyle ben mavimi de bir alayım buradan. Yampiri yengeci kaptırmadık zaten. Hop. Pençe diyorum ya. Çarpımızı da attık. İşte iki oyun videosu çekince böyle oluyor arkadaşlar. <laughs> Dün video gelmedi bu arada. Dün gelmesi gerekiyordu. Kusura bakmayın, bir gün gecikti. Özür dilerim sizden de. Abi ikiniz de ölmeyin lütfen. Oğlum flash'ı niye atamadık lan? Komboyu yapamadım. E artı flash'ı niye yapamadık adamın üstüne doğru? Tam attığımda oldu ama. Ya ben Gragas'ı bilgisayardan biliyorum arkadaşlar da. Burada ilk defa oynuyoruz da çok farklı değil. Çünkü her şey aynı zaten. Koşalım. Seraphine gitmek istiyorum ya. Seraphine öldü, onu bir toparlattıralım.
Kanka geldim sana doğru. Neyse çıkalım o zaman. <laughs> Buradan bir şey çıkartamadık. Bir base atmam lazım. İlk item Lich Bane çıkıyoruz. Yeteneklerden sonra güçlü bir düz vuruş için. Valla birinci skill'i fullüyorum. Sonra da ikinci skill'i fullleriz. En son artık E'yi fulleriz. Vücut darbesini bilmiyorum. Belki ikinci olarak onu da fullleyebilirim. Bekleme süresi düşüyor muydu onun?
Tehlike.
Aman kanka çık oradan. Onun içine girerlerse bir patlatalım da en azından şey alırız. Gold alırız.
Bir rakibi katletti. Orta kule saldırı altında. 2'de 2.
Aa, tamam onu da kestik. Artık fazlası zarar abi. O kadar da değil. Fazlası zarar, shutdown verdik. Aha, Riven'ı da iyi kestim. Güzel güzel, benden korksunlar abi. Full AP Gragas tek atma potansiyeline sahip bir kahraman. Şu ulti attıktan sonra çok korktum ölmez diye de Allah'tan Mundo'yu kestik orada. Kardeşim Lich Bane'ı bitiremiyoruz ya. Sonra Ebedi Küre, Rabadon. Ufuk getiren mi çıkıyoruz ya? Ufuk getiren yerine Vadi Yaran ya da Morello çıkabilirim arkadaşlar duruma göre. Ben seni buradan çıkartır mıyım lan?
Bir rakibi
<laughs> Bu da bana kaldı. Allah'ım çok iyi. Seraphine de kurtardık, ölmedi. Burada önemli olan Seraphine'in ölmemesi. Şimdi yukarı gideceğim. Ejder var. Canı zaten toparlarız abi. Şöyle göstereyim.
geliyorum.
Oraya doğru geliyorum. Hadi bakalım. Öp, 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 öp. Şöyle içiyor bir de geniriyor ya, bayılıyorum. Bizimkiler base atıyor ama oraya bizim bir şekilde toplanmamız lazım. Takım haberiniz olsun.
Saldırı altında. Alt kule saldırı altında.
Ultim var. O kuleyi feci yiyorlar abi. Şuraya biz bir totemimizi bırakalım. Aha. Direkt başlasam mı ejdere ya? At onu abi. Güzel. Biraz daha dövün. Şöyle kendime doğru getirsem.
Rakip
Çok güzel. Çok güzel. Vücut darbesini fullleyeceğim.
2'de
Nice. Ulti bile attırmadık. Gir ejdere gir. Helal takım helal. Uzun süre sonra var ya iyi bir takım geldi ama biz de domine ediyoruz ha. Oğlum ben bugüne kadar niye Gragas oynamamışım la?
Takımın ejderi katletti.
Of. Ben burada 3 asistim var abi. Üçünü de Jinx'e kill olarak aldırdım. Yani bizim için güzel oldu. Kasmış bir ADC neler yapar biliyorsunuz aşağı.
2'de 2.
La oğlum. Çarp da atamadım. Çalacaktım onu ya. Şu base'i basalım. Oğlum ready yok değil mi bunun? Ready mi çıktı yoksa? Yok. Okey. Base. Hemen bir alamete gideriz. Lan oğlum Lulu'yu çalsaydım çok tatlı olacaktı. Size Ekko geliyor kardeş, haberin olsun. Lich puanım bitti. Hemen ebedi küreyi öneriyoruz. Jinx bayağı öne geçti. Çok tatlı oldu. Ölme sakın Jinx sen de. Kesersin herhalde kanka o kadar. Bence Jinx'in şu an base atıp abi üstündeki parayı harcaması lazım. Diğer türlü saçma olur.
FPS düşüyor. Telefon çok yakında geliyor. Sürekli çok yakında diyorum ama kusura bakmayın. Benlik değil abi. Telefon geldiği an çok daha güzel olacak.
Kule saldırı altında.
Onu bu tarafa dur ya. Şey geliyor. Pyke geliyor. Biz bunlara saldırırız. Pyke git bunu arkaya doğru at kanka, keselim. Ama o öyle olmaz be kardeş. Çıktım buradan. Biraz fazla hasar yedik. Jinx de gelsin, burayı öyle oynayalım arkadaşlar. Alameti mide çağırdılar ya. Geliyorum Seraphimciğim. Orada mı savaşacağız? Mide mi gitsem? Karar veremedim ki. Midin kule gitti zaten.
İlk kule yerle bir oldu.
Lulu ultisi olunca işte.
Geliyorum.
Ben buradan çıkarım da. Bizimkiler de umarım çıkar.
Seriye bağladı.
Kötü oldu. Jinx o kadar öne geçirdik. Nasıl dövemiyor lan? Jinx'in şu an patır patır dövmesi lazım. Bak o kadar şaşırdım ki konuşamadım.
Üst kule saldırı altında.
Kanka beni şu an kesemezsiniz de.
Kule yıkıldı. Orta kule saldırı altında.
Tamam, onu çaldırmamaya sevindim. Hay.
Aman vermiyor.
Abi geri düşürdüğümüz Ekko nasıl böyle oldu ya?
Kulesi yerle bir oldu.
6-2 oldu ve Ekko çok tehlikeli bir çar. Kimden kaynaklı oldu ben onu anlamadım. Biz de sıçtık burada. Ulan o keskin gagayı almak istedim ya. Gragas sen de ölme canını yerim, o da öldü Ekko'ya. Kes helal lan. Shutdown'u aldı. Okey öldü ama yapacak bir şey yok. Jinx'in ulti de Riven'a tuttu, o da olmadı. Jinx'in gidip kasılması gerekiyor. Jinx şu an savaşarak aptallık ediyor abi. Çok güçlü bir durumda, bak ölür ona mesela. Orada ona girmesi bile çok şey. Bir dahaki ejderi de almam lazım. Bu oyuna ejder vermeyeceğiz. Aha. Nice. Okey. Vallahi kill bana kalmasa da olur abi. Biz şeyleri toplayalım. Nice. Oğlum FPS niye bu kadar düşüyor? Hava sıcak bugün, o yüzden mi acaba? Hızlı mı ısınıyor? Ne yapıyor? Ya Mayıs ayı bitmeden bu işi çözeriz. Çok güzel. Çok güzel. Asistler kalıyor ama hiç problem değil. Lütfen kazanalım bu maçı. Ejder'e daha var mı ya? Keskin gaga var mı? Var. En sevdiğim. Rakibin ormandan ne dızlayabilirsek o kar. Arkadaşlar Ekko'ya fazla şey yapmayın. Adamı kastırdık zaten. Ben kaçar.
Kule saldırı altında.
Ben kaçar. Ebedi kürem bitiyor. Şuradan mavimi alırım. Sonra gidip ebedi küremi alırım.
O girecek buraya ya. Oy güzel hasar. Ah be, buraya gelir dedim, olmadı. Yandan yandan darlıyorum. Ultim geldi, buraya oynayabiliriz belki. Hasarıma bakın. Hasarıma bakın. Hasarım çok yüksek de.
Son nefesini ver.
Orayı tamamlayın. Hı? Tamamlayın abi. Ulti niye tutmadı abi? Caitlyn ben bir adım geriye çıkar dedim. O kadar zorlamaz diye düşündüm. Caitlyn çok zorladı. Bu arada muhteşem bir hasarımız var. Rabadon çıktıktan sonra bu hasar neye dönüşür ben tahmin dahi edemiyorum. 5-3 olduk ya. MS de yükseliyor. MS yükseliyor, FPS düşüyor. Ne şartlar altında video çekiyoruz be kardeşim be. Bütün bunlar şişkoyuz diye değil mi? İyi ki bir Gragas oynuyoruz be. <laughs> Hop abi, vücut darbesi çok iyi bir şey. Evet, ejder gitti, geri zekalı gibi verdik ejderi. Ya yine Ekko'nun şeyini öldük. E ile geldi orada Ekko. Kafamıza vurdu, yoksa çıkıyordum neredeyse ya. Caitlyn'in Q'sunu da yedim de. Onun hasarı yetmemişti. Abi şuraya gelin bak. Caitlyn tek başıma olsam çok rahat teklerim. Bu arada ultiye hala alışamadım ya. Ultiyi çok daha iyi kullanabiliriz yani. Rakip takımı bizimkilerin arasına atarak. Bir de MS var ya, yaptığım şeyler vallahi geç oluyor.
Geliyorum.
Bir de burada vücut darbesi flash kombosunu niye yapamadım az önce? Şimdi yapmaya korkuyorum flash'ım boşa gider diye. Şu üstün bir kulesini açsaydın Jinx. Etrafta sürekli geziyorsun da kanka. Buranın kulesini açmadıktan sonra o lane bok gibi kaldı. Attım Caitlyn'i size. Nice. Ultiyi böyle kullanıyoruz işte.
Rakip seriye bağladı. Buraya kadar.
Şımarıyor abi o. Ona gireceğim.
Kule saldırı altında.
Ultisi var bak, ulti basarsa hepinizi patlatır, haberiniz olsun.
Rakip tavan
Of ne vurduk lan. Güzel shutdown aldık.
Rakip ikiledi.
Abi Riven da aşağıyı yarıyor.
Katledildi.
Gragas ölme kanka ona ya. Mecbur base'liyoruz arkadaşlar.
Kule
Orayı yarıyor adam. Jinx de gidip midi dövsün diyeceğim de ölür ki orada tek başına. Şunu kesebilir miyiz? Kuleyi aldı yok. 12 level abi, çok kasmış. Riven kaç kaç gidiyor? 0-1 gidiyor ama güçlü çar. İyi farmlamış yani. Önemli olan kill alması değil. Lulusuz Caitlyn'i direkt teklerim. Bizim çocuk öldü galiba. Evet.
katledildi.
Baron mu alıyorlar?
Rakip katledildi.
Ulti atmıyorum, bekletiyorum. Okey. Of!
Seriye bağladı.
Şey yapamadım ya. Fıçının üstüne getirecektim adamı, getiremedim. Oğlum Riven şurada değil mi?
Takımından biri katledildi.
Vücut darbesi geliyor ki. Bir saniye. Bir saniye sonra öldüm kardeş.
Bir rakibi katletti.
Kanka penta süresi geçmişti ya. Ama geçmemiş de olabilir. Gragas'ın 4'te 4 attığını unuttum ben. Çarpım yok, haberiniz olsun. Bizim hasar çok mükemmel lan. Bu ne oğlum böyle?
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Nice. Base. Şu base'i basalım, ormana öyle dönelim çünkü Rabadon da bitti. Biz şu an kaç AP'yiz lan? Dur bir bakayım. Abi şunu nereden böyle küçük yaptığımı soruyorsunuz da vallahi ben de bilmiyorum. Eskiden yaptığım için yetenek gücü 644. Oğlum dur da ikimize kalsın. Ya sen geri zekalısın ya. Sana aldırdığım killer haram zıkkım olsun. Geri zekalı, zaten red'i alacaksın. Bekle de en azından ben de faydalanayım. Manyak ya. Gidip mavimi alacağım. Savaşmayın iki kişi. İki kişi savaşmayın. Okey, Lulu'yu çekti ama zorlamayın lütfen. Abi koridor itmemiz lazım. Koridor itemiyoruz ki. Birinin ayrı gitmesi lazım. Bu kişi ben mi olacağım şimdi? FPS kendine gel. Lütfen kendine gel kardeş. Çok düşüyor la. Bu kadar düşmesi anormal. Harbi anormal yani. Normalde bu kadar düşmüyordu. Üçüncü ejderi almam lazım. Ekko Jinx'i tekleyebilir. At lan onu. Arkaya.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Seraphine bir ulti tuttursa arkasına ben çekeceğim adamı da. Aç midin kulesini abi.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Aç midin kulesini. Gragas doğru olanı yaptı ayrı giderek.
Rakibin
Hepsi burada bizle takılıyordu. Ejder. Ejder'e gir. Umarım satmaz bizimkiler. Durun işte, ejder alıyorum bak. Lütfen satmayın.
buraya kadar. Yüksel! İkiledi. Takımından biri katledildi.
Takımından biri katledildi. Takımın ejderi katletti.
Geri zekalılar hepsi ölmüş ya.
Son nefesini verdi.
Oyun bitebilir.
Rakip seriye bağladı.
Oyun bitebilir abi. Abi geri zekalılar, ejder alıyorum. Çok geri zekalısınız kardeşim. Bu arada orada flash'ı çarpatacağım diye attım arkadaşlar. Yanlışlıkla oldu. 15 saniye. Hepiniz niye öldünüz orada? Aynen öyle Serafim. Bunlar geri zekalı çünkü kankam ya. Gerçekten ejder alıyoruz, aptal gibi ölüyorlar. Oyun bitebilir. 7 saniye. 6 saniye. 5, 4. Hadi oğlum tutun ya. Tutun ya.
Kule yıkıldı.
Doğdular, okey. Bitmedi. Allah'tan baron falan yok haritada. Orada nasıl ölebiliyorsunuz? Bak Mundo benim yanımda. Ejder alıyorum, geri çekilin işte. Allah'tan ki ejderi çaldırmadık. Flash'ım da boş yere gitti. Çarpatacağız diye flash attık arkadaş. Bir alışamadık şu tuşların yerine. MS yükselip duruyor. Aşağı geri iniyor. Bu kadar kasmış bir Jinx bir de oyunun başında kastı yani. Evet bak burada tahmin ettim. Abi satmayın lütfen. Şu benim tacı almam lazım.
Buraya kadar.
Süper lan, helal Serafin. Hele şükür düzgün ulti attın kardeş.
Takımından biri katledildi.
Tekledim Caitlyn'i.
Bir rakibi katletti. Rakip katledildi.
Vücut darbem geliyor. Ulan pazara gönderdi adam bizi ya. Baron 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 abi baron baron. Alo.
Geliyorum. Saldır. Geliyorum. Geliyorum.
Gir barona. Mundo yaşıyor mu? Yaşıyor, şimdi gelir kesin.
Barona saldır.
Abi kill için oynuyorlar hala ya. Biz bu takımla kaybederiz, ben söyleyeyim. Bu arada Caitlyn'i iyi tekledik ha. Seraphine Allah'tan şeyleri var.
Takımın Baron Nashor'u katletti.
Şimdi şey almamız lazım arkadaşlar.
Geliyor.
Kadim daha önemli, haberiniz olsun.
Başla.
Ultimle tek atıyorum da dur. Şu parçalanmış tacı alıp gitmem lazım. Bunu da aldık. Şunu da aldım. Diğerini alsaydık aslında yetenek hızı gelirdi de. Şurada APM'e bakmak için. 912 1000 AP abi. Başlık 1000 AP. Biz bitirene kadar 1000 olur. Şimdi kadimi de alıyoruz. Ben bunu çaldıracağım gibi hissediyorum. Niye bilmiyorum da.
Rakip takım kadim ejderhayı çaldı. Takımından biri katledildi. Rakip katledildi.
Kitlenemedim kadime.
Rakip katledildi.
Kadime kitlenemedim ya.
Biri katledildi. Rakibin kulesi yerle
Of abi hepsi geldi. Bizimkiler çok dışarıda kaldılar. Bir de yemin ediyorum MS'den dolayı yaptığım şeyler geç oluyor. Kadime kilitlenmiştim, bozdum yanlışlıkla. Kanka ikimiz de keser bak, dikkat et. Bizim şu an oyalamamız lazım. Şu an oyalayacağız kanka. Çık abi çık. Oyalayacağız sadece şu an.
Rakibin üstünde kadim varken sadece oyalayacaksınız arkadaşlar. Çaldırdık, yapacak bir şey yok yani, benim suçum o zaman, ne diyeyim. Pozisyon alamadık orada. Hepsi birden koşunca panikledim. Çıkın abi, tek yemeyelim. Allah'tan baronumuz var, onlar da koridorları itemiyor. Bak kapatırlarsa çok büyük sıkıntı yaşarız. Onu Jinx'e salla. Roket fazla atsın. Tamam. Oğlum savaşmayın. Bir Lulu'yu keseceğiz diye oyunu satıyorsunuz. Sizin ben...
Takımından biri katledildi.
Çok abi harbi geri zekalı bu takım ya.
İkiledi.
Bak bak harbi geri zekalılar bunlar. Şaka değil.
Saldırı altı. Tehlike.
Bunlar harbi geri zekalı. Çocukları bir Lulu kesmek için yaptıkları, girdikleri triplere bak ya. Oğlum hala ölüyorlar lan. Siz ne kadar salaksınız.
Seriye bağladı.
Siz ne kadar geri zekalısınız ya. Bunların kademi daha bitmedi mi lan? Oğlum ne yapıyorsun? Adamın üstüne niye flash atıyorsun? Salak bir değil iki değil abi. Ciddi diyorum, salak bir değil iki değil. Ben ne yapayım?
Buraya kadar.
Yeter ya, yeter amma kodumun çocukları sizi. İyi takım geldi dedik ya. Bunlar gerçekten orospu çocuğu ya. Gerçekten ya. Abi adam Lulu'yu tutmuş. Götünü yırtıyor Lulu'yu. Lulu senin götüne girsin kardeşim, tamam mı? Lulu senin götüne girsin kardeşim. Mal ordusu ya. Abi hepsini kastırdım oyunun başında. Takımın en fazla hasar vereni benim. 42k hasar vurmuşuz. Ya şu Jinx nasıl 7-8? Zaten 7-1 gidiyordu oyunun başında ya. 0-10 Pyke'ım var. İki tane unutmuş çocuğu geliyor. Bot lane'de oyunun onunu sikiyor ya. Gerçekten bak. 16 asist oynadık ya. Abi tek atıyordum hepsine. Teşekkür ediyorum arkadaşlar izlediğiniz için.